Merhaba, ben Uğurcan Özkan, EBSCO'da eğitim uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün size EBSCO'nun sağlamakta olduğu elektronik kitapların içeriklerinden ve kullanım yöntemlerinden bahsedeceğim. Daha önce EBSCO ile ilgili çok e, bilgi sahibi değilseniz eğer kısaca bir firmadan da bahsedeyim. Dünyadaki lider veri tabanı derleyicisi, gerek konu bazında olsun, gerekse multidisipliner olsun birçok veri tabanı sağlıyor. dört yüzün üzerinde farklı veri tabanı var ve sağladığı içerik birçok farklı doküman türünü içeriyor ama elektronik kitaplar da bunlardan bir tanesi ve Türkiye'de ciddi anlamda neredeyse yüze yakın kurum elektronik kitaplardan faydalanıyor, EBSCO elektronik kitaplarından. Dolayısıyla zaten bu eğitimlerin duyuruları yapılırken de elektronik kitapları kullanan kurumlar kullanıcılarıyla paylaştığı için sizin de kütüphanenizde olduğunu tahmin ediyorum. Öncelikle bir içerik bilgisi paylaşayım. EBSCO'nun koleksiyonunda bir nokta altı milyona yakın elektronik kitap bulunmakta. Dolayısıyla bu anlamda dünyadaki lider elektronik kitap sağlayıcısıdır. Üniversiteler elektronik kitapları bir kendi kütüphanelerinin ihtiyaçlarına uygun, burada tabii sizlerin talepleri de ön plana çıkıyor. Sizlerin taleplerine göre ihtiyaçlar doğrultusunda ya abonelik yaparak böyle içerisinde yüklü miktarda kitap bulunan, bol miktarda kitap bulunan multidisipliner kaynaklara ya da konu özelindeki kaynaklara abonelik yaparak sağlıyorlar ya da sizlerden giden talepler doğrultusunda tek tek kitapları satın alıp o şekilde sağlıyorlar. Ve bu kitap satın alma yöntemleri de sizlerden gelen talepler dışında EBSCO'nun konu uzmanlarının oluşturduğu listeler içerisinde de oluyor. Yani size de listeler gelebilir kütüphaneden ve bunların arasından seçim yapmanız beklenebilir. Bu iki yöntemden bir tanesi abonelikten bahsetmiştik. Türkiye'de çok sayıda kurum veri tabanı aboneliği, e-kitap veri tabanı aboneliğine sahip. Bunlar işte multidisipliner koleksiyonlar var. İçerisinde beş yüz bin, yarım milyon kitap olan koleksiyon da var. iki yüz bin kitap olan, iki yüz elli bin kitap olan koleksiyonlar da var. Konu özelinde baktığımızda işte tıp ve sağlık bilimlerine özel, nispeten daha az on bin kitap, kitap içeren koleksiyon da var. İşte hemşirelikle ilgili koleksiyon da var, psikoloji koleksiyon da var, işte mühendislikle ilgili koleksiyon da var. Şu an iktisadi idari bilimler özelinde özellikle iş, iş yönetimi ve bu gibi konularda Harvard Business Review Press'in sağladığı kitaplar var. Bunlar Mayıs sonuna kadar erişiminize açık. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Bu abonelik koleksiyonları, yüz binlerce kitabın sağlandığı koleksiyonlar milyonlarca değerlik, milyonlarca dolarlık koleksiyon değerlerine sahipler.
Tabii bunun dışında dediğim gibi bir nokta altı milyon kitap var. Kütüphaneler tek tek seçim de yapıyor. Dolayısıyla bu yapılan seçimlerde çok önemli yayın evlerinin işte aralarında Wiley'nin, Taylor and Francis'in, Elsevier'in de bulunduğu, işte De Gruyter burada üniversite yayın evlerine baktığınızda Cornell, Harvard, University of California Press gibi önemli yayıncılardan bir derleme. EBSCO yüzlerce yayıncıyla birlikte çalışıyor. Dolayısıyla aradığınız kitapların neredeyse tamamını sağlayabileceğiniz bir sağlayıcı. Bu abonelik veri tabanlarıyla ilgili ben Türkiye'de en çok kullanılandan bir örnek vermek istedim. Hani nasıl düzenleniyor bu koleksiyonlar, neleri içeriyor ve nasıl bir yöntem izleniyor koleksiyonları size sunarken. Mesela eBook Academic Collection en kapsamlı hazırlanan üçüncü koleksiyon. İçerisinde yüz doksan üç bin kitap var. Ödüllü e-kitaplar da var. Yayın evleri Brill gibi, Taylor and Francis, Wiley Elsevier gibi, Bloomsbury gibi yayın evlerinden oluşuyor. Toplam beş yüz doksanın üzerinde büyük yayıncının kitaplarından derleniyor. Oxford, Cambridge, M I T gibi üniversite yayın evlerinden oluşan içerisinde bir bölüm de var. Bu yüz doksan üç bin altı yüz kitabın yaklaşık seksen bir bin kadarı üniversite yayın evlerinden geliyor. yüz altmıştan fazla da üniversite yayın evi kitabı var. Tabii dediğim gibi bu koleksiyonun bir iki yüz elli bin kitaplık daha geliştirilmiş bir versiyonu var. İşte beş yüz bin kitaplık daha geliştirilmiş bir versiyonu var. Kurumlar kendi ihtiyaç ve tercihlerine göre abonelik gerçekleştiriyorlar. Ve, e, kitapların, koleksiyonun değerini belirtmek açısından tabii ki hangi yayıncıların kitapları olduğu çok önemli. İçerisindeki üniversite yayın evleri çok önemli. Kaç kitap olduğu, e, koleksiyonun yine, e, değerini gösteren ölçütlerden bir tanesi. Ve son olarak bir de hangi konuda kaç kitap var ve bu kitaplar kiralama değil de satın alma yöntemiyle koleksiyona katılsaydı koleksiyon değeri ne olurdu? Bundan da kısaca bahsedeyim. Buradaki konu sınıflaması L C'ye göre, e, Kongre Kütüphanesi'nin bir konu sınıflaması. Dolayısıyla doğrudan sizin disiplininiz yazmasa da işte bir mühendisliği teknoloji altında bulabilirsiniz mesela. Burada, e, hangi konuda kaç kitap var? Örnek vermek gerekirse işte hukukta yedi bin altı yüz seksen dokuz kitap var. Ve bu kitapların koleksiyon değeri ne? Yani az önce bahsettiğim gibi eğer kiralama değil de kütüphaneler bu koleksiyonu, mesela hukuk kısmını, e, satın alma yöntemiyle sağlamış olsaydı yaklaşık bir nokta altı milyon dolar gibi bir koleksiyon değeri olacaktı. Dolayısıyla bütün koleksiyonu böyle düşündüğümüzde işte otuz altı milyon doların üzerinde değere sahip olan bir koleksiyon. Bunu cüzi meblağlarla kütüphaneler yıllık abonelik e, yöntemiyle sizlere, kullanıcılarına sağlıyor. Dediğim gibi farklı farklı koleksiyonlar, modeller var. Ama temelde izlenen yöntem en önemli yayın evlerinin, bu ticari yayın evi olsun, üniversite yayın evi olsun, ödüllü kitaplarının da arada bulunduğu koleksiyonlar oluşturmak, değerli kitaplardan koleksiyonlar sunmak. Bunlara da erişim sağlayabiliyoruz. Erişim anlamında en önemli kısım tabii ki şu anki çalışma şartlarımızdan dolayı belki işte üniversitede, kampüs içerisinde, üniversite internet ağı içerisinde bir arama yaptığımızda, işte bir veri tabanına girmeye çalıştığımızda herhangi bir şart, koşul yoktu. İşte kütüphane sayfasına gidip linke tıklıyoruz. E-kitaplar veri tabanlarının linklerine ve doğrudan açılıyor. Aramamızı yapıp kullanmaya başlıyoruz. Fakat evlerden durum aynı değil. İşte kütüphane sayfasına gitsek, bu elektronik kitapların linkine tıklasak, bu link size bir kullanıcı adı, şifre sorar. Çalışmaz. Çünkü sizin o üniversiteden gelen bir kullanıcı olduğunuzu anlaması gerekiyor. İşte bunu da kampüs dışı erişim ayarlarını yaparak sağlayabiliriz. Uzaktan erişim işini çözerek sağlayabiliriz. Birkaç yine üniversite kütüphanesinden örneklerle başlayacağım. üç dört temel yöntem var kampüs dışı erişimi sağlamak için kullanılan. Dolayısıyla her üniversitede standart bir yöntem olduğu söylenemez. Ama çok da farklı yöntemler yok. üç dört, üç dört temel yöntem etrafında toplanıyor ve her kütüphanenin sayfasında kampüs dışı erişime ayrılmış bir bölüm bulmanız mümkün. Ee, görünür yerlerde oluyor. Çok rahat bulabileceğiniz bir kısım. İlk iş bu sadece elektronik kitaplar için de değil aslında. Kütüphane kaynaklarından faydalanmak istediğinizde sayfalara gidip e, mesela burada Kadriye Zaim Kütüphanesi'nde e, olduğu gibi Atılım Üniversitesi'nin sayfasına gidip kırmızı bloklardaki kampüs dışı erişim bölümünü ya da iki ayrı yere koyulmuş mesela hizmetlerimiz altındaki kampüs dışı erişim bölümünü okuyup ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Ya da işte hangi kütüphanedeyseniz, hangi üniversitenin araştırmacısıysanız o üniversitede ilgili kampüs dışı erişim bölümünü bulup öncelikle bu adımları tamamlamanız gerekiyor. Doğrudan bir logo olabilir, link olabilir, işte hizmetler olanaklar altında yer alıyor, e-kaynaklar, veri tabanları bölümlerinde yer alabilir. Kolay bir şekilde bulabileceğinizi tahmin ediyorum.
Mesela Kadir Has Bilgi Merkezi'nde arama kutusunun hemen altında kampüs dışı erişim için bir link var, bunu anlatan. Farklı farklı dediğim gibi öncelikle bu işlemi yapalım. Ondan sonra kaynakları kullanmaya başlayabiliriz. Bu bir proxy aracılığıyla olabilir, vekil sunucu. İşte tarayıcı ayarlarını değiştirmek lazım. Yerel ağ bağlantı ayarlarını değiştiriyoruz. Size tarayıcınız bir kullanıcı adı şifre soruyor. Genelde üniversite mail adresleriyle giriş yapılabiliyor. Bu bir yöntem oluyor. İşte OpenAthens gibi çeşitli portallar oluyor. Kampüs dışı erişim portalı. Tıklıyorsunuz. İşte önce bir sizden kayıt olmanızı istiyor. Üniversite mail adreslerinizle bir aktivasyon maili üzerinden kaydınızı gerçekleştirip kullanıcı adı şifresiyle gidebiliyorsunuz. İşte V P N kurulumu gerekebilir. Easy Proxy kullanıyor olabilir. Bazı üniversiteler doğrudan işte bir veri tabanına tıkladığınızda ya da bir arama kutusundan arama yaptığınızda direkt kullanıcı adı şifre ekranı gelir. Üniversite mail adresleriniz tanımlı olur. O şekilde girebilirsiniz. Yani temelde ilk iş kütüphane sayfasına gidiyoruz. Ve EBSCO e-kitaplar linkini de bulabileceğiniz yerler kütüphane sayfalarının menüleri. Ee, nasıl kampüs dışı erişim için bir menü var, bir alan var. Veri tabanları içinde aynı şekilde ayrılmış bölümler var. İşte bu abone veri tabanları yazabilir, e-kaynaklar yazabilir, e-kitap veri tabanları yazabilir. Her üniversitenin, her kütüphanenin bunu isimlendirmesi farklı elbette. Fakat siz e, bu alanı da bulduktan sonra doğrudan elektronik kitapları kullanmaya başlayabilirsiniz. Kampüs dışı erişim ve veri tabanları bölümünden e-kitapları bulmak ilk yapacağımız işlemler bunlar. Erişim adresini de ekranın üst tarafında da görebilirsiniz. Biraz uzunca bir adres, o yüzden kütüphane sayfanızdan bulmak sizin için çok daha kolay olacaktır. Hatta bu videonun YouTube'a yüklediğimde açıklama kısmına da eklerim. Oradan da giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Şimdi canlı gösterime geçelim. Bakalım kitapları nasıl kullanıyoruz. EBSCO e-kitaplara nasıl erişim sağlıyoruz? Hangi üniversitedeyseniz o üniversitenin kütüphane sayfasına gidip öncelikle tabii uzaktan erişim ayarlarını yapmış olmak kaydıyla bundan emin olduktan sonra kütüphane sayfasının veri tabanları yazabilir. İşte abone veri tabanları, e-kaynaklar, e-kitaplar vesaire gibi farklı adlandırmalar olabilir. Tüm elektronik kaynakların listelendiği alanlardan EBSCO e-kitaplarının linklerini buluyoruz. Mesela Eskişehir Teknik Üniversitesi'nden örnek vermek gerekirse e-kaynaklar bölümünde abone veri tabanları altına bakabiliriz.
Abone veri tabanları altında EBSCO eBook diye bir başlık var. Buradan erişim sağlanabiliyor. İşte Bilkent Üniversitesi'nden örnek vermek gerekirse kaynak araştırma bölümü var. Gerek veri tabanlarını ada göre işte alfabetik bir sırada listelediğimizde de görebiliriz. Gerekse elektronik kitaplar diye ayrı bir bölüm var. Bu bölümü kullanarak erişim sağlayabiliriz. EBSCO eBook Academic Collection diye bir seçenek görüyoruz. Ve bu linklerden birine tıkladığınızda EBSCO'nun elektronik kitap arama ve tarama ekranı açılmış olacak. Burada gördüğünüz şekilde de üstte basit bir arama kutusu, işte kitabı adını yazabileceğimiz, I S B N'ini yazabileceğimiz basit bir arama kutusu. Aşağı indikçe öne çıkan kitapları gösteren bir bölüm ve sol tarafta da konulara göre kategorilere ayrılmış linkleri görüyoruz. Örnek olarak mesela bizim örneğimiz için sanat ve mimarlığı seçelim. Ve sanat ve mimarlık alanındaki buradaki koleksiyondaki tüm kitaplar listelensin. Sonuçları istersek sol taraftan e, konuya göre, yayıncıya göre, e, dile göre daraltabiliriz. Elektronik kitapların kullanımı e, aslında mantık olarak basılı kitaplarla birebir aynı. Basılı kitapları kullanmanın üç yöntemi var. Bir tanesi kütüphane içerisinde kitabı okumak. İkincisi belli bölümlerin fotokopilerini almak. Üçüncüsü de belli bir süreliğine kitabı kütüphaneden ödünç alıp bu süre bittiğinde kitabı iade etmek. Burada da tam metin linklerine tıkladığımızda ya da içindekiler tablosundan bir bölüm seçip tam metne yine giriş yaptığımızda aslında kütüphane içerisinde okumaya benziyor. Sadece online kütüphane, bir dijital kütüphane içerisinde okumuş oluyoruz. Ee, giriş yaptıktan sonra kaydetme özellikleri var. İşte fotokopi çekmeye denk gelen özellikler olacak bunlar. Bir de tam indirme seçeneği buradaki e, görmüş olduğunuz link basılıdaki ödünç alma özelliğine denk düşüyor. Şimdi sırasıyla incelemek gerekirse mesela tam metin bağlantısına tıklayalım. Kitabı açalım. Kitap okuyucuda online olarak görüntülüyoruz. Sayfa sayfa e, ilerliyoruz. Ekranın sağ alt kısmında şu bölümde yakınlaştırma, uzaklaştırma, ekrana sığdırma gibi özellikler var. Sayfaları ok işaretlerinden de değiştirebiliyoruz. Hemen alt orta kısımdan. Ekranın solunda da doğrudan istediğimiz herhangi bir bölüme geçiş yapmamızı sağlayan içindekiler tablosu var.
Mesela buradan birinci bölüme geçiş yapmış olduk ve elektronik kitaplarda belki de en önemli özelliklerden bir tanesi kitap içerisinde arama seçeneği, akademik araştırmalarınızı hızlandıran, kolaylaştıran bir özellik sol tarafta ekranın üst bölümünde yer alıyor. Burada mesela Key Dimensions yazalım. Buraya yazdığımız özellikle bir kelimeden fazla ise tırnakla birleştirirsek, tırnak içerisine alırsak sadece o kalıbı arar. Dolayısıyla çok fazla ayrı ayrı sonuçlar gelmemiş olur. Hangi sayfada geçiyorsa ya da hangi sayfalarda burada listeleniyor. Bakın biraz daha geniş tutarsak hangi sayfada geçiyorsa listeleniyor ve doğrudan o sayfaya gidebiliyoruz. Kitap üzerine not alma seçeneği de var. Burada notların bölümünde yeni bir not ekleyebiliriz kitap üzerine ve bu eklediğimiz notu tabii eğer bir sonraki girişte de görmek istiyorsak sistemin veri tabanının bizi tanıması lazım. Bunun için de burada kişisel bir hesabımızın olması lazım. Ücretsiz bir hesap ekranın sağ üstündeki Sign In bölümünden oluşturabiliyoruz. Birazdan hesap oluşturma kısmına daha farklı noktalarda, farklı özelliklerle bahsedeceğim. Ekranın üst kısmında da bu kitabı klasöre ekleme, yine bu hesap oluşturduğunuzda işinize yarayacak bir özellik. E, alıntı bilgisini görüntüleme, dünyada en çok kullanılan alıntı formatlarına göre kitabı kaynakçaya nasıl ekleyebiliriz kendi çalışmamıza e, kattığımız takdirde. Burada işte A P A formatı kullanıyorsanız A P A, M L A, Harvard vesaire hepsi veriliyor. Bir sözlük kısmı var. Oxford'un İngilizceden İngilizceye sözlüğü. Eğer mesela burada takıldığım bir kelime olursa tarayıcıda yeni bir sayfa açmadan doğrudan üst kısma yazıp aynı ekran içerisinde bu kelimenin anlamını görebiliyoruz. Export seçeneği kitabın kaynakça bilgisini bir kaynak yönetim yazılımına aktarmamızı sağlıyor. Dolayısıyla az önceki alıntı bilgisindeki standart formatlar sizin için yeterli olmayabilir. Tezinizi yazmak için ya da makalenizi yazmak için enstitünüzün istediği özel bir format ya da makaleyi göndereceğiniz derginin e, talep ettiği özel bir format olabilir. O zaman tabii kaynak yönetim yazılımları devreye giriyor. R I S uzantılı bir dosya kaydederseniz Save butonundan Mesela sol alta R I S dosyasını kaydetti. İşte bu dosyayı kaynakça yönetim yazılımınızda açtığınızda, yazılıma gönderdiğinizde otomatik olarak sizin yazılımda tanımladığınız formata dönüştürülüyor. Kalıcı link var. Kitabın kalıcı linki. Yani daha sonra kullanmak istediğinizde, paylaşmak istediğinizde ya da favorilerinizi kaydetmek istediğinizde kullanabileceğiniz bağlantı. Bunu ayrıca belirtiyoruz çünkü tarayıcı linki biz genel günlük kullanımdan alışkanlık, işte bu kitabı favorilere kaydedeyim ya da birisine yollayayım görüntülemek üzere dediğimizde tarayıcı linkini kopyalarız. Fakat burada e, abonelik usulüyle çalışan sistemler burada. Bunlar dışarıdan herkesin e, görmemesi gereken sistemler. Dolayısıyla bir içeride bulabileceğiniz sadece permalink seçeneği var ve zaten permalink'e tıklayan kişinin kitabı e, açabilmesi için e, onun da bir uzaktan erişim ayarlarını yapıp e, kampüs dışından bağlanırken uzaktan erişim ayarlarını yaptıktan sonra linke tıklaması lazım. Aksi takdirde bir kullanıcı adı şifre sorar. İşte Google Drive'a gönderme seçeneği de bir diğer online kullanım özelliği. Bunlar basılı kitabın aslında kütüphane içerisinde kullanımıyla bağdaşan fakat dijital ortamda sunulan özellikler. Bir diğer özellik, bir diğer kullanım yöntemi demiştik. Ekranın üst kısmında yine sayfa kaydetme, e-posta ile gönderme, yazdırma seçenekleri var. Bunları kullanabiliyoruz. Limit değişebiliyor kitaptan kitaba. Bazı kitaplarda yüz sayfaya kadar olabilir, altmışa kadar olabilir. Mesela bu kitap için herhangi bir sınır verilmemiş. Doğrudan kitabın tamamı bile indirilebilir. Geçerli sayfa. Geçerli sayfa ve sonraki işte yüz sayfa olsaydı doksan dokuz yazacaktık. İşte bu kitap mesela dört yüz sayfaysa atıyorum üç yüz doksan dokuz yazacağız. Ya da bu bölümü indirme seçenekleri, yazdırma, kaydetme, e-posta ile gönderme seçenekleri yer alıyor ve bu işlemi bölüm bölüm olacak şekilde burada gördüğünüz mesela ikinci bölümü olduğu gibi indirmek için bölümü indir seçeneğine tıklıyoruz. P D F dosyasını bilgisayara kaydediyor. Ve bu indirilen dosyada da zaten e, telif hakları ile ilgili işte sol tarafında e, çeşitli ibareler yer alıyor. Alt kısmında e, kitabı hangi üniversiteden indirildiği bilgisi yer alıyor. Bu şekilde ticari kullanımda engellenmiş oluyor. Bu e, basıldaki fotokopi yöntemine denk düşen e, yöntem aslında.
Burada şunu belirtmekte fayda var. Bu sayfa limitleri, işte yüz sayfa olması, altmış sayfa olması vesaire, bunlar bir giriş için geçerli. Yani buradan yüz sayfayı aldık. Sayfa hakkı sıfırlandı diyelim. Yapmamız gereken şey tarayıcıyı kapatıp, tabii öncesinde kitap adını kopyalayabilirsiniz. Tekrar arama yaptırmak üzere işte kalıcı linki kopyalayabilirsiniz. Ee, tekrar bu kitaba erişmek üzere, ama tarayıcıyı kapatıp, yani bu oturumu, bu girişi kapatıp tekrardan girip bir yüz sayfada, bir yüz sayfada e, kitabın P D F dosyalarını kaydedebilirsiniz. Tekrardan sonuç listesine dönelim. Üçüncü yöntem de kitabın tamamını indirme seçeneği. Şurada bakın full download seçeneği var. Tıkladığımızda kitaptan kitaba değişecek. Mesela bu kitapta, birinci kitapta indirmede herhangi bir limit yok. Doğrudan full download'a tıklıyoruz. P D F dosyası olduğu gibi indirildi. Bir ikinci kitapta denersek, mesela bu kitabı indirebilmek için ödünç alma yöntemini kullanmamız gerekiyor. Yayıncıların farklı tercihleri oluyor. Mesela birinci kitabın yayıncısı kitabın tamamını doğrudan indirmeye olanak verirken ikinci kitabın yayıncısı diyor ki işte bu kitabı bir dijital telif hakları çerçevesinde belli bir süreliğine ödünç verebiliriz. Tamamı tek seferde iner ama bu ödünç süresi bittikten sonra kitap iade olur. Sonrasında okumak isteyen kişinin tekrar ödünç alması gerekir. Bu yayıncının aslında burada kullanma yöntemini belirliyor yayıncının yaklaşımı ve tabii bunun için ödünç iade işin içine girdiği zaman kişisel bir hesap da olması gerekiyor. Çünkü veri tabanı sizi tanıyacak, kitabı size ödünç verecek ve tabii dolayısıyla kimden iade alacak onu da bilmesi gerekiyor. Bu sadece kitap ödünç iadesi için değil, mesela kitap üzerine e, not eklemek için de önemli. Kitapları kişisel klasörünüze eklemek için de önemli. E, o yüzden öncelikle eğer hesabımızla giriş yapmadıysak hesap oluştur ya da e, giriş yap seçenekleri gelecek.
İsterseniz Gmail hesabınız varsa bağlayabilirsiniz. Eğer yoksa da bir kullanıcı adı şifresiyle girmek lazım. İlk sefer için ilk girişinizde Gmail ile giriş yapmayı tercih etmiyorsanız buradaki kullanıcı adı şifrenizi belirlemek için yeni bir hesap oluştur bağlantısına tıklayacağız. Ve burada sadece birkaç kısa bilgiden ibaret. Amaç veri tabanına kendimizi tanıtmak ve bu sayede kişiye özel bazı fonksiyonları aktif hale getirmek. Hesap bilgilerini girdik. Hesabı oluşturduk ve hesap oluşturulduğu bilgisi geldikten sonra da oluşturduğumuz kullanıcı adı ve şifreyle hesaba giriş yapıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bize kitabı kaç gün ödünç almak istediğimizi soracak. Kütüphanelerin belirlediği farklı süreler olabiliyor. Kimi kütüphane otuz gün, kimisi kırk beş gün, kimisi iki hafta. Bu şekilde maksimum bir süre belirliyorlar ve bunlar arasından belirlenen süreden kendimiz seçimi yapıyoruz. Kitabı indir butonunu aktif edebilmek için şurada bir kutu var. Bilgisayarınızda Adobe Digital Editions'ın yüklü olduğunu teyit eden bir kutu bu. E, tabii bunu işaretliyoruz ama öncelikle eğer henüz yüklemediyseniz bir sefere mahsus yüklenecek ücretsiz bir yazılım Adobe Digital Editions, Adobe Reader'dan farklı. Üzerine tıklayıp kendi sayfasından işletim sisteminize uygun yükleme dosyasını indirip birkaç dakika içerisinde yükleyebilirsiniz. İşte bu dijital telif haklarını koruyan, kitabı belli bir süreliğine e, ödünç almanızı sağlayıp o süre boyunca okumanıza imkan veren program. Bu programı indirdiyseniz teyit ettikten sonra tam indir seçeneğine tıklıyoruz ve bilgisayara A C S M uzantılı bir dosya indiriyor. A C S M uzantılı dosyaya tıkladığımızda da kitap e, bizim örneğimiz için burada yedi günlük bir süreç seçtik. yedi gün boyunca Adobe Digital Editions içerisinde saklanıyor. yedi gün sonunda da otomatik olarak kendisini iade ediyor. Bu da dediğim gibi basılıdaki kitap ödünç alma iade etme yöntemi. Yayıncı telif haklarını bu şekilde korumayı tercih ediyor ve bu yöntemle kitabını sağlıyor.
Kitaplar Adobe Digital Editions'a indirilecek ve burada indirilen kitapların kaç gün sürelerinin kaldığına kadar görebileceğiz. Bu da son yöntemdi. Kitapların kullanım şekilleri bundan ibaret. E-kitaplarla ilgili kılavuzları, destek materyallerini EBSCO Connect Türkiye olarak Google'da arattığınızda bir Türkçe destek sayfamız var. Bu sayfada birçok farklı kılavuz var. Kategoriler altından e-kitaplar ve sesli kitaplar bölümündeki kılavuzlardan faydalanabilirsiniz. Buna ek olarak bir de YouTube kanalımız var. YouTube'a EBSCO Türkiye yazdığınızda zaten kanal bilgileri gelecektir. Buradaki tüm videolarla birlikte tabii ki e-kitaplara dair videoları da listeleyebilirsiniz. Teşekkür eder, iyi çalışmalar ve sağlıklı günler dilerim.